Herkese merhaba. Kimler Burada kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Gizem.
Ben Burak.
Bugün sizlere kanalımızın amacı, içeriği, bunlar hakkında bilgi vereceğiz. Bu elimizde görmüş olduğunuz kartlara çok dikkat etmeyin. Arkası bomboş, hiçbir şey yazmıyor. Tamamen doğaçlama geçecek. Evet, başlayalım mı?
Başlayalım. Bugün sizler için bir kanal açtık. Daha doğrusu kendimiz için bir kanal açtık. Bir kaygı gözetmeden burada kendi anılarımızı paylaşmak istiyoruz. Pandemi sürecinden önce bir kafe açma girişiminde bulunduk. İşlerimizden istifa edip. Evlendik ve altı ay sonra istifa ettik. Sonra bir kafe açtık. Kafe açtıktan bir ay sonra araya korona girdi. Bununla ilgili anılarımızı anlatmak istiyoruz. Yaşadıklarımızı anlatmak istiyoruz. Kanalımızın amacından bahsedeceğiz şimdi size ilk videomuzda. Amacımız tabii ki burayı nasıl kurduk, neler yaşadık, ne zorluklar yaşadık, dekorasyonu vesaire, kafe açmanın zorlukları, kafe açmayı düşünenlere tavsiyeler. Onun dışında kanalımızda tiyatro ağırlıklı, oyunculuk ağırlıklı bir, bir kafe açtığımız için ara ara konuklar alacağız. Bunlarla söyleşiler paylaşabiliriz. Karaoke yapıyoruz kafemizde. Onların videolarını kurgulayabiliriz. Bakalım neler gösterecek zaman.
Peki bu kanalı açma fikri nereden doğdu? Kim bunu öne sürdü?
Kanalı açma fikri bizim bir YouTuber arkadaşımız vardı, Civan Öztürk. Çok güzel videolar paylaşıyordu, şarkılar vesaire. Yani güzel de izlenmeleri var. Bizi ısrarla zaten Haziran ayından beri mesela hadi siz de açın, hadi siz de açın diye teşvik ediyordu. Hatta bugün artık sabah sekizde bizi arayıp
Uykumuzdan uyandım.
uykumuzdan uyandırıp şu an hani sabahın köründe video çekiyoruz. Teşvikler için teşekkür ederiz. Onun desteğiyle başladık bakalım.
Gizem Hocam, siz peki YouTube işine nasıl bakıyorsunuz?
Yani ben çok gerileceğimi düşünüyorum. Bakalım il-, ileriki videolarda göreceğiz. Ben böyle çok kamera karşısında bilmiyorum yani yapabileceğimi düşünmüyorum.
Siz bir de yıllardır tiyatro ile ilgileniyorsunuz, sahneye çıkıyorsunuz.
Evet. Evet.
Hani çok tecrübelisiniz, sahne korkunuz yok ama iş kameraya gelince işler değişiyor mu?
Çok şükür. Yani bilemiyorum ya. Onu zaman gösterecek. Çünkü şöyle bir şey var. Hani kamera karşısında böyle bir kasılma durumu tabii ki söz konusu oluyor ama hani aklına bir şey gelmiyor. Doğaçladığım bir metin olması gerekiyor. Sonuçta hazırladığım bir metin yok. Bu da tabii zorlu bir süreç ge-, ge-, geçiriyor yani.
Tabii sizin avantajınız şu, sohbet tadında doğaçlama olacak.
Evet.
Kurgu yok, herhangi bir metne bağlı değiliz.
Hı hı. Hı hı.
Olay kendiliğinden gelişecek ve daha samimi olacak.
Bir de ben oturarak hani hiç böyle kasın, şimdi oynayayım kalkayım hani bir şeyler yapayım.
Evet, alışık değilsiniz.
<laughs> İnsan istiyor yani. Şuradan bir atlayayım falan.
Ee, bu ilk videomuzda size kısa bir video oldu tabii ama ne yapmak istediğimiz amacımızdan bahsetmek istedik. Bir giriş yapalım istedik. Kamera heyecanımızı yenelim istedik. O yüzden Ee, şimdilik bu kadar.
Bir de videoların boyutlarını çok uzun tutmak istemiyoruz çünkü sizler de sıkılmayın istiyoruz. İzleyin ve bitirin. Biz birbirimizi tanıyalım. Siz bizim yaptığımız işleri hani pat pat tık tık hani görün, e, tanıyın bizi istedik. O yüzden böyle uzun uzadıya bir video çekmek, sürekli her detayı çekmek tabii ki isteriz ama e, sizden gelen yorumlar ve istekler doğrultusunda bu videoları çekeriz. Ama hani şu an için böyle kısa videolarla ilerlemek hem bizi tanımanız için hem de bizim size alışmamız için geçecek olan bir süreç olacak. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın.